Sosyal medyanın gelişimi ve etkileri. Merhaba, ben Zeynep Seda Hoşdil. Bugünkü podcast'imizde sosyal medyanın gelişimi ve etkilerini konuşacağız. Sosyal medya son yıllarda insanlığın dijital çağdaki en büyük keşiflerinden biri haline geldi. İlk olarak insanların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan basit platformlar olarak ortaya çıkan sosyal medya mecraları zamanla insanların hayatlarını birçok yönden değiştirdi. Bu podcast bölümünde sosyal medyanın gelişimi ve bu gelişimin insanlar üzerindeki etkileri üzerine derinlemesine bir bakış atacağız. Sosyal medyanın tarihsel gelişimi iki binlerin başında ortaya çıkmıştır ve o zamandan beri hızla evrilmiştir. İlk olarak insanların mesajlaşmasını ve bilgi paylaşmasını sağlayan platformlar olan bloglar ve forumlarla başlamıştır. Ardından iki bin dört yılında Facebook'un kurulmasıyla birlikte sosyal medya kişisel ve profesyonel ilişkilerin kurulduğu ve yönetildiği bir alan haline gelmiştir. Daha sonra Twitter, Instagram, Snapchat gibi platformlar da bu alana katılmış ve sosyal medya çeşitlilik kazanmıştır. Sosyal medyanın toplumsal etkileri oldukça çeşitlidir. İnsanlar arasındaki iletişimi kolaylaştırırken aynı zamanda dijital yalnızlık gibi sorunlara da yol açabilir. Sosyal medya haber alma ve bilgiye erişimde önemli bir rol oynar. Ancak yanlış bilgi ve manipülasyonun da yayılmasına neden olabilir. Ayrıca sosyal medya üzerinden yapılan aktivizm ve sosyal hareketler de önemli bir etkiye sahiptir. Ekonomik etkileri ise iş dünyasını derinden etkiler. Şirketler markalarını tanıtmak, müşterilerle etkileşimde bulunmak ve ürünlerini pazarlamak için sosyal medyayı kullanıyordur. Ayrıca influencer pazarlaması gibi yeni iş modelleri de ortaya çıkmıştır. Bununla birlikte sosyal medyanın reklamcılık ve tüketim alışkanlıkları üzerindeki etkileri de tartışma konusudur. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.